Ben, fare, kedi, melek, dünya. Faremle konuştum, aç kediden rahatsız. Ben rutubetten öleceğim. Duvarlara o kadar güzel yağmazsa. Ustası mı ettin bizi hayat? Öldürenin bakışındaki gömülmüş güzelliği görmenin. Kalbim durmaktan o kadar kirli ki böcekler gezer. Gök sabah pencereme bile burun kıvırıyor. Beni bir aç kedim anlıyor, o da sokağın. Çalınabilecek yerleri var hayatın, ömür o farem. Paltomu eskitiyorum, geleceğe hazırlık, acıma kokmalıyım. Dünyanın beni hazırladığı beden, saklı ruh unutur kendini. Bolivya'da ben vuruldum sanki bir hayat bu. Ben düştüm sanki karlı kayın ormanında yaprak, akarak sanki kendini denizine sunan ırmak. Kurşundan hızlı koşmalıydı kahraman ama o hep sanki bilerek dururdu. Yırtılmaz pelerini neden yamalı zaman? Sabra neden sabırsız bu kadar vurulmaya? Ben taşı sadece çakıldan bilirim, denizin saçlarını taramasından. Duvarımı kırsam, versem çarpar mı düşmana? Ama sağ yanımda küfrü kendine melek, acısını hep o koca çocukları basarak haksız son anlara borçlandırıyor beni. Bu şiir bitmez diyor evrimini saklamış fare. Evren dönüyorsa kulağını kemirdiğim yerdendir. Kov kediyi penceremden, tırmalamasın beni öldürmeni. Uyku bir başka, gelecek bir başka, dünya döngüye utanç. Kırık masa, kambur koltuk ve ben ve melek. Dünya, ah el açmaya o kadar utangaç.
Hele uyanalım yanmaktan, sayıklamak buzda. Çarşafın kutbunda açmış cehennem gül. Yeniden ruhlanışını görsün kedim faremde. Dünya daha dünkü çocuk. Ha, karnında utandığı yangın. Cehennem süsüne aldanma, ilk yanar bıyıklarından gurur. Kedim. Bedenim yineliyor hayatı, senin olsun farem. Kovalayan bakışımı aldırma. Sokak olacağım, kedi işte o zaman benim olacak. İşte o zaman ben, kedim, farem, melek, bütün şehirleri bitmez şiirler gibi kuyruğumuza bağlayıp dolanacağız zamana işte o anda. Çıkacağız ıslık kızı da Bolivya'da ormandan. Acısı ülkem olmuş bütün çocukların vurulmasından. Haritan artık rutubetin odama çizdi. Çenenden tutup çürük dişlerinin kokusunu gül koklaya koklaya ta ciğerinden öpeceğiz seni dünya.